Tarihi meydan üzerinde uçuyor. Kan kızılına değmiş kanatları ile allı turnalar. Anka kuşuyla selamlaşan efsaneler var. Meydanın küllerinde yeniden doğacaklar. Gökyüzünün gölgesiyim diyen tiran, kibirle ayaklar altına almış güneşi. Kement takmış boğazına canların. Oğullar, kızlar kurban edilmiş sunaklarda. Nahit taşlar üzerinde zincirden izler, kutsanmış gidenler kim bilir neredeler. Toprak ananın isyanı rivayet, puttan tanrının foyası çıkmış nihayet. Ateş sarmış etrafını akrebin çıyanın, çıkış kalmamış çemberinden günahın, zehrini içmiş dudağından tanrıçanın. Virane sevdaların enkazı o meydanın orta yerinde bir dilek çeşmesi var artık. Aşıkların attığı bozukluklar yerinde çiyan müziği yankılanır kafelerde. Pembe gülle tokalanmış anne örgüsü siyah saçları ile esmer tenli mağrur duruşlu bir afet. Aşkın ışığı yüzünde, bakışları kararlı, öpülesi şarap kırmızı dudaklar, içmeye kıyılmayan deniz gözleri, yüksek topukların ritminde şu sesler. Şimdi dans ediyor özgürce, allı güllü eteğiyle çingeneler.